Bir öğrencisinin ağzından gelmiş bu. Diyor ki öğrencisi, onu tanımamış. Bunu niye söylüyorum? Tüm sağlık çalışanlarımız, şu anda görevi başında olan tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkürlerimizi iletmek, minnet ve şükranlarımızı sunmak. Kaybettiklerimize de Allah rahmet eylesin. Allah onlardan razı olsun. Haklarını helal etsinler inşallah. Tüm onların adına, tüm sağlık çalışanlarımız adına paylaşmak istiyorum. Diyor ki öğrencisi Doktor Bahar Eryaşar. Onu tanımamış herkese onu anlatasım var. Herkes bilsin istiyorum. Canımızın neden bu kadar yandığını, nasıl bir değeri yitirdiğimizi. Ben öğrenciyken Cemil Hoca çakı gibi bir uzmandı. Dahiliye rotasyonumda o müthiş enerjisiyle odadan odaya uçarken ben de civciv gibi peşinden ayrılmazdım. Ağzından çıkan her sözü öğreneyim, hastanın derdini bir dedektif gibi çözüşünü, bir tek anını kaçırmayayım diye. Bilgisi öyle uçsuz bucaksızdı ki anlatışı kocaman bir okyanusun küçücük bir çeşmeden akışına benzerdi. Coşkuyla, sevgiyle ve güler yüzle anlatırdı. O enerjisi, öğretme paylaşma coşkusunu güler yüzlü tanıdığım ilk günden son görüşüme kadar değişmedi. Kimsenin sözünü dinlemeyen, yaşlı teyzelerin, amcaların yatağına oturup sohbet ederek, ellerini öperek ikna ederdi. Vizitte bir koğuşa girdiğinde ona çevrilen gözlerindeki minneti ve umudu okurdunuz. Ekibinde profesörümüzden uzmanına, hemşiresinden asistanına, öğrencisinden temizlik işçisine herkese ayırmadan bağrına basardı. Yıllar geçti. Benden sonra da binlerce öğrencinin, binlerce hastanın hayatına dokundu. O tadına doyulmaz vizitlerden sonra kah servisteki toplantılarda, kah salı vakası toplantılarında huşu içinde o okyanusu büyülenerek dinlemeye devam ettik. Sadece tıbbı değil, hayatı ve tevazuyu da öğretti. Yanımızda değilken bile bizimleydi. Hiç unutmuyorum. Çok soğuk bir kış günü pazara gitmişiz. Üşüyorum. Sıcak tutacak bir kabana ihtiyacım var. Gündüz okuyup gece çalışıyorum ama öğrencilik hali işte. Para anca pazara yeter. Bir tezgahta tam aradığım bir şeyi buldum. Lakin fiyatı cebimdeki paranın neredeyse 2 katı. Satıcının da o kadar indirim yapması imkansız. İstemeye istemeye bıraktım. Sohbet ederken İTF'den olduğumu öğrenince adam, Cemil Taşçıoğlu'nu tanır mısın dedi. Şaşırarak evet benim hocamdır dedim. Ama siz nereden tanıyorsunuz? Hadi al kabanı giy, hocana da selamımı söyle. Haftaya çayımı içmeye pazara bekliyorum kendisini dedi. O kabanla soğuk kış aylarını üşümeden geçirdim. Cemil Hoca'nın sayısız iyiliğinden kim bilir hangisinin paranın kalan kısmını ödedi. Durumunun ağırlaştığını biliyordum. Umut işte. Hem umudun ucunda Cemil Hoca var, kolay mı? Akşam hastane dönüşü evine gittiğimde babam haberleri izliyordu. Benim zihnim de hocayla ve çıkarken hakkında konuştuklarımızla meşgul. Keyifsiz içeri girdim. Biraz sonra ekranda bir son dakika notu çıktı. Zafer Arapkirli hocamın adıyla cümlesine başladığında ben duyacakmış gibi haykırdım. Sus, ne olur söyleme. En son 10 yıl önce anneciğimi yitirdiğimde ağladım ben. 10 yıldır ilk defa ağlıyorum. Gözyaşlarımı durduramadım. Canım çok yanıyor.
Ama o amfilerde onsuz girişimiz nasıl olacak bilmiyorum. İyi ki vardın diyemiyorum. Sesi, öğrettikleri, sıcacık gülümsemesi bizimle olacak. Bu hayatı bir kez yaşayacaksınız. Öyle büyük hayaller kurun ki gerçekleştirmek için tüm gücünüzü verin. Öyle aşık olun ki tüm dünya karşınıza alabilirsiniz. Öyle arkadaşlıklar edinin ki gerçek ve samimi olsun derdi Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu. Son günlerinde her türlü ilacı benim üzerimde deneyin. Belki benden sonraki hastalara faydası olsun. Belki bir şey bulunur demiş Cemil Hoca ve hayatını koronavirüs sebebiyle kaybetmiş. Son günlerinde hocamızın yaptığı da buymuş. Benim üzerimde bulduğunuz her ilacı deneyebilirsiniz. Belki benden sonrakilere bir faydası olur. İşte bilim adamı, bilim insanı, doktor, hekim çok kolay yetişmiyor. Hocamızı da kaybettik. Beni çok duygulandırdı bu. Ne olur bunların hatırına, canınızın kıymetini bilin. Ne olur bunların hatırına hiç olmazsa evinizde kalın. Çünkü bize düşen kısım çok basit. Her zaman söylüyorum. Bize düşen kısım çok basit. Evimizde kalarak bu kötü günleri atlatmak. Hepimizin çoluğu çocuğu var efendim. Sonuçta kimseye bu acıyı yaşatmaya da hakkımız yok. Bunu düşünerek yaşayın istiyorum ben. Şimdi.